İyi, onlar da taşınacaklardı vallahi. 15
Köyceğiz'den selam ve sevgilerle. Nasılsınız arkadaşlar? Oh, hava mis bugün. Denize girilse girilir yani. Şükür yerli yabancı turistler de gittik. Kordon boş, her yer boş, sakin. Gelmek isteyen varsa tavsiye ederim. Bu güzellik bu dönemde kaçmaz. Değerlendirmek isteyenlere duyurulur. Köyceğiz'i bilmeyenler için söylüyorum. Muğla'da, Muğla'nın bir ilçesi, Marmaris, Fethiye, Akyaka, birçok yere 30-40 kilometre uzaklıkta. Dalyan, Dalaman keza öyle. Yani deniz, göl, orman her şey iç içe burada. Harika bir konum, harika bir hava. Güzel bir iklim. Yılın bu döneminde sıcacık. Tabii gölde biraz çekilmeler var. Yağış az olduğu için ortalama şu seviyedeydi. Beton seviyesinde. Ama göl çekildikçe de farklı güzellikler görebiliyoruz. Ben Köyceğiz'e Ankara'dan geldim. 1,5 yıl oldu. Kuaförüm. Mesleğimi burada icra ediyorum şimdi. Tabii biraz zaman alıyor çevre edinmek. Ama şükür elim iyi olduğu için, insan ilişkilerim iyi olduğu için çok sıkıntı da yaşamadım. Ve iyi ki gelmişim diyorum. Şimdilik yayınım bu kadar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Beğeni ve paylaşım yapabilirseniz mutlu olurum.
Güzel.